Bugün sizlerle satrançta rakibinizi nasıl analiz edeceğinizi konuşacağız. Satranç yalnızca taşları hareket ettirmekten ibaret değildir. Aynı zamanda rakibinizin düşünce yapısını anlamak ve onun oyun tarzına göre strateji geliştirmekle ilgilidir. Rakip analizi oyununuzu bir üst seviyeye taşıyabilir ve size önemli avantajlar sağlayabilir. Bu videoda rakip analizi için kullanabileceğiniz bazı yöntemleri ve ipuçlarını paylaşacağım. 1. Rakibinizin oyun tarzını tanıyın. Rakip analizi yaparken ilk adım rakibinizin oyun tarzını anlamaktır. Her oyuncunun kendine özgü bir tarzı vardır. Bazı oyuncular agresif oynarken bazıları daha temkinli ve savunmacı bir yaklaşım benimseyebilir. İşte rakibinizin oyun tarzını tanımanın bazı yolları. Oyun geçmişini inceleyin. Rakibinizin geçmişteki oyunlarını incelemek, onların favori açılışlarını, sıkça kullandıkları stratejileri ve oyun sonlarındaki zayıf noktalarını belirlemenize yardımcı olabilir. Turnuva performansı. Rakibinizin katıldığı turnuvalardaki performansını değerlendirin. Hangi oyunculara karşı başarılı olmuş, hangi tür oyunlarda zorlanmış? Bu bilgiler oyun sırasında ne bekleyeceğinizi anlamanızı sağlar. 2. Açılış tercihlerini değerlendirin. Rakip analizi için bir diğer önemli nokta, rakibinizin açılış tercihleridir. Açılışlar, oyunun gidişatını belirleyen kritik anlar olduğundan rakibinizin sıkça kullandığı açılışları bilmek büyük bir avantaj sağlar. Rakibinizin sıkça tercih ettiği açılışları öğrenmek için açılış kitapları ve satranç veri tabanlarını kullanabilirsiniz. Bu kaynaklar hangi açılışların rakibiniz için daha etkili olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Rakibinizin açılışta yaptığı hamleleri dikkatlice izleyin. Eğer belirli bir açılışta belirgin bir zayıflığı varsa, bunu avantaja çevirmek için uygun stratejiler geliştirebilirsiniz. Taşların pozisyonunu analiz edin. Satrançta taşların tahtadaki pozisyonu oyun boyunca kritik bir rol oynar. Rakibinizin taşlarının konumunu analiz etmek, onların zayıf noktalarını ve potansiyel saldırı yollarını belirlemenizi sağlar. Merkez kontrolü. Tahtanın merkezini kontrol eden oyuncu genellikle avantaj elde eder. Rakibinizin merkez kontrolünü nasıl sağladığını ve sizinle olan etkileşimini inceleyin. Eğer rakibiniz merkezde güçlü bir pozisyona sahipse, bu pozisyonu kırmanın yollarını araştırmalısınız. Taşların aktivitesi. Rakibinizin taşlarının aktivitesine dikkat edin. Hangi taşlar iyi bir konumda? Hangi taşlar etkisiz? Taşların aktivitesini artırmak veya rakibin taşlarını etkisiz hale getirmek için stratejiler geliştirin. 4. Zayıf noktaları belirleyin.
Rakip analizi yaparken rakibinizin zayıf noktalarını belirlemek oldukça önemlidir. Her oyuncunun hataları ve zayıf noktaları vardır. Bu noktaları tespit etmek oyunun gidişatını değiştirebilir. Taş dengesizlikleri. Rakibinizin taşları arasında bir dengesizlik var mı? Örneğin piyon yapısındaki zayıflıklar rakibin taşlarını tehdit edebilir. Zayıf piyonları hedef alarak rakibinizin oyununu zorlaştırabilirsiniz. Hamle zamanlaması. Rakibinizin hamlelerini analiz edin. Hangi pozisyonlarda zorlandıklarını veya ne zaman aceleci davrandıklarını gözlemleyin. Bu tür anlarda rakibinizin hata yapma olasılığı artar. Psikolojik faktörleri gözlemleyin. Satrançta psikolojik faktörler oyunun seyrini etkileyebilir. Rakibinizin duygusal durumunu ve motivasyonunu anlamak, oyun sırasında avantaj elde etmenizi sağlayabilir. Rakibinizin hamlelerine verdiği tepkileri gözlemleyin. Eğer bir hamle sonrasında gergin görünüyorsa, bu onların zayıf bir pozisyonda olduğunun göstergesi olabilir. Zaman yönetimi. Zaman kontrolü altında rakibinizin nasıl davrandığına dikkat edin. Aceleci davranıyorsa veya süresini iyi yönetemiyorsa, bu onların stres altında olduğunu gösterir ve hata yapma olasılığını artırır. Oyun ortasında analiz yapın. Oyun sırasında rakip analizi yapmanın en etkili yollarından biri, pozisyonun gelişimine göre sürekli değerlendirmeler yapmaktır. Oyun ortasında yapabileceğin yöntemleri şunlardır. Olası hamleleri değerlendirin. Rakibinizin mevcut pozisyonu hakkında olası hamlelerini düşünün. Hangi taşları nasıl hareket ettirebilir? Bu hamlelerin sonucunu değerlendirin ve en iyi karşı hamleyi planlayın. Öngörü ve hesaplama. Rakibinizin bir sonraki hamlesini tahmin etmeye çalışın. Hangi taşları hangi amaçla hareket ettirebilir? Olası senaryolar üzerinde düşünmek, rakibinizin niyetlerini anlamanıza yardımcı olabilir. 7. Analiz sonrası değerlendirme. Oyun sonrasında rakibinizin oyununu analiz etmek de oldukça önemlidir. Bu süreç, gelecekteki oyunlarınızı geliştirmenize yardımcı olabilir. Oyun kaydı ve değerlendirme. Oyun sonunda oyun kaydınızı inceleyin. Rakibinizin hamlelerini ve pozisyonlarını değerlendirin. Nerelerde zayıf kaldı? Hangi hamleler etkiliydi? Bu değerlendirme, rakip analizi yapma becerinizi geliştirecektir. Öğrenilen dersler. Rakibinizin güçlü ve zayıf yönlerinden ders çıkarın. Gelecek oyunlarınızda bu bilgileri kullanarak daha stratejik bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Sonuç, rakibinizi analiz etmek, satranç oyununda başarılı olmanın anahtarlarından biridir. Oyun tarzını anlamak, açılış tercihlerini değerlendirmek, taşların pozisyonunu analiz etmek, zayıf noktaları belirlemek, psikolojik faktörleri gözlemlemek ve oyun ortasında sürekli analiz yapmak, rakip analizi sürecinin önemli parçalarıdır.
Unutmayın, her rakip farklıdır ve her oyun yeni bir fırsat sunar. Bu stratejileri uygulayarak rakip analizi yapma yeteneğinizi geliştirebilir ve oyununuzu bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Umarım bu video rakip analizi konusunda size yardımcı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.